Oyun mu açayım, biber tarlası vlogumu mu açayım? Nasıl ilerleyelim istersiniz? Biber tarlası diyorsunuz. Şiddetle biber tarlası yani. Neyse o zaman biber tarlası izleyelim canım. Sizi mi kıracağım? Ama önce bir kendimi ayarlayayım. Hiçbir şey net olmadığı için benim düzeneğimde her an her şey değişebiliyor. Kötü mü durmuş ruj ya? Ben beğendim. Dün sürecektim, unuttum. Ya bu Dior'un bir ruju. Rouge. Rogue Dior. Ya dokuz yüz doksan dokuz numara ya da O E yok sıfır E sıfır beş. <laughs> Ama küçük hali bendeki. Beğendiğim için, kullanmaya devam edeceğim için normal boyunu alacağım. Neyse dur bakalım.
Herkese merhaba, ben
Biber kanalı, ay biber kanalı diyorum. Oynatma listeleri diyelim. Sonra lise günlüğüme geçmeyiz. Belki ilk videomu da bir ara izleriz. <laughs> Ay şuna ve şu anki bana bakın. Ne kadar toy çocuk, young. Saçım uzamış evet. <laughs> Bir çıt. Şu eksi üçteki evim. Keşke o evde de çekseydim ya. Şöyle doğru düzgün. <laughs> O evin vlogu var mı acaba? Eksi üçteki ev vlogumu izlemeyi çok isterim. Burada artık şeyim. Bütün İstanbul maceramı kapatmışım ve köyüme, ailemin yanına dönmüşüm. Ha dur tam kapatmayayım zaten ben şurada görünüyorum yarıda. <laughs> Ölmeden mezarlık. <laughs> Mezarlık bizden üstteydi. <laughs> Neyse dur belki bu videodan sonra geliriz. Allah'ım şu vlog ne peki? Nasıl fotoğraf çekiliyorum? Ne? <laughs> Duruyorsun ve fotoğraf çekiliyorsun ya bak şurada belki kendimden görünmüyordur. De on altı dakika. Kafede makyaj yaptım. Uuu, çılgın. Nasıl nefes al? <laughs> Oksijen tüpüyle. Neyse durun, esprileri o zamana bırakın. <laughs> Buradaki halimden bahsediyorum. Baksana burada yarım yamalak yapmışım editi de. O zamanlar tabii Laço ismim, you know. Dönmüşüm ama orada da barınamıyorum gibi bir hayat. Öyle yani biber tarlasına gidiyorum, para biriktiriyorum. Oradan tekrardan İstanbul'a taşınacağım. Annemler de kabul etmiş yardım etmeyi. Musa ile eve çıkacaktık işte. Ondan böyle bir iki hafta önce falan. Aslında çıkmamız gerekiyor da ye-, e, bu biber tarlası amcamların, e, yengemin kızı yönetiyordu daha çok. İşçileri yani. O yüzden onlara yardım etmek için ben bir iki hafta geç gittim. Yani çok ev bakma şeylerine, e, vakıf, e, şey değildim, orada değildim yani. Gitmeden bir çılgınlık yapıp biber tarlası vlogu çekmişim.
Horoz ötüyor sanırım. Horozdan bile önce uyandım.
Sanırım.
Çünkü bugün başlıktan da anlayacağınız üzere e, bir tarla vlogu <laughs> çekeceğim.
Dur beğeneyim bari.
E, yengemin biber tarlasına ot kesmeye
Ay utanıyorum herhalde. Lubun, lubunyayım ya.
gidiyoruz.
bir yirmi beş mi yapayım? Bu hız iyi mi? Hiç hatırlamıyorum valla.
Düşündüm ki çok eğleniyoruz tarlada. Eğer o eğlenceli anlarımızı çekebilirsem güzelce videoyu düzenleyip atacağım. Ve akşama doğru daha çok şey konuşabilirim. Şu an saat, saat altı buçuk falan. Daha uyanamadım. Birazdan hazırlanacağım. <laughs> Tarla makyajımı yapıp tarlaya gideceğiz.
Öyle bakalım.
Sakallarım da but çıkmış.
Umarım güzel anlarımızı yakalayabiliriz. Şimdi giyindim. Kahvaltı yaptım falan. Birazdan yengemlere gideceğim.
Dudağımın rengi
Babam da gelecek. <laughs> Bizi tarlaya götürmek üzere. Ee, iki buçuk aydır falan yoktum. <clears throat> Biraz onunla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
yine ara vermişim.
Ben bir aydır falan Çanakkale Biga'dayım. İstanbul'da değilim yani.
<laughs> Ay izleyemeyeceğim galiba.
Ama İstanbul'da olduğum o bir ayda hani bu Merkür gerilemesi mi retrosu mudur nedir ona denk gelmişti ve gerçekten çok zordu <laughs> benim için, çok kötüydüm böyle. Psikolojik olarak çok düşüşteydim. Ee, modum çok düşük.
Şöyle yapalım, çok izlemeyin.
Yüzünden de ailemle biraz tabii kötü olduk. Ama şu an e, biraz toparlıyor gibiyiz konuştukça, bir şeyler paylaştıkça. Yavaş yavaş anlamaya çalışıyorlar onlar da çok şükür ki. Ondan sonra da böyle soru cevap videosu falan da çekmeyi düşünüyorum. Bu arada kamera şurada ama ben kendime bakıyorum, böyle kötü durabilir, onun için
Hayır ya, çok nude'tu. Ben kendi dudak rengimi sevmiyorum. Hala da sevmem.
ben söyleyeyim. Ee, soru cevap videosu çekmek, çekmeyi düşünüyorum. Ee, ben şu an bizim arka bahçedeyim. <laughs> Annemler buraları ekmişler falan. Şöyle. <laughs> Domates böyle duruyor.
Ara kısmına geçeyim, dayanamıyorum.
Ayaklarımı çekemeyeceğim sanırım.
<laughs> Çok özür dilerim ama yapamayacağım. <laughs> Ay of.
Yengemlere doğru gidiyorum. Ve elimde öyle erzağım. <laughs> Şöyle ayaklarımı çekemeyeceğim sanırım.
Park burası.
Böyle yere kaldım sırtıma. Çünkü arabanın arkası açık.
Niye peltekmişim gibi konuşuyorum?
Ee, soğuk oluyor sabahları.
Ya pelteyim de.
Tarlaya gidiyorsanız eğer arkadaşlar mutlaka böyle ince bir şey alın üstünüze.
Bak.
Çünkü
Çok korkunç. Diksiyonum çok kötü. Tabii o zamanlar bu kadar kitap okumamışım. Şu an izlediğimiz, izlediğiniz videoda eksi yüz elli iki yüz kitapta falanım.
biraz
Ben bütün kitapları iki yılda falan okudum. Okuduğum kitapların yani.
esebiliyor. Ve şöyle vlogger yürüyüşümü yapayım.
Dar pantolon yine de.
Şu an <laughs> yengemlerdeyim.
Aa, ha dur ben durduruyorum.
Ve yanımda bir Ares.
Çıkın, evet.
Bana bak.
Aa, Ares. Ara sıra bu kö- köpeği özlüyorum. Özellikle geçen de bayağı bir geceyi dışarı çıkartmıştım ya. Yengemlere gittiğimde illa bahçede bir selamlaşırdık.
Ver patiye. Patisi de veriyor ya salak. Şimdi böyledir.
Ya ben ama hayır hayır.
Nasıl
Peltek de e, burada daha farklı bir şey var. Burada bir ergen, bir lubunya, bir özenti konuşma var. Şu an ya özenti derken hala öyledir muhtemelen de. Şu an çok daha iyi, iyi iyileşmiş yani diksiyonum. Şaşırdım.
gülüyor? Nasıl oyun istiyor? Bakın şimdi kalkacağım ve üstüme atlayacak.
Nefesimi kullanmam, es vermem, mımlamalarım da daha okey. Evet gerçekten çok tatlı. Golden işte.
<laughs>
A, yukarıda da amcamlar oturuyor.
O yüzden çok güzelsin. Nasıl güzel bir canlı ya. Nasıl oturuyor.
Oturuyor.
Burana ne oldu senin? Çok güzelsin, güzelsin. Aa, nasıl gülüyor? Nasıl mutlu oluyor güzelsin deyince.
<laughs>
Acaba kime çekmiş? Geldi mi? Araba gelmiş, ben gidiyorum. Evet şu an e, vagonla dene <clears throat> kamyonete bindik ve tarla yerine gidiyoruz şöyle.
Çok fenaydı.
Çekeyim.
Çok fenaydı.
Onlar şu an muhabbet ediyor. <laughs> Biz de tarlaya gidiyoruz.
Nasıl da çekmişim?
Herkese <laughs> tekrar merhaba. <laughs> Biz tarlaya geldik. Bu da çekme. Birazdan ot keseceğiz. Size nasıl kestiğimi <laughs> göstereceğim.
Çekme? Allah Allah, bunlarla mı kesiyorduk?
Evet.
E bu biber tarlası ama. Daha çapa yok muydu? Ya da onu köküne mi şey yapıyorduk bilmiyorum.
Öyle. Ee,
Unutmuşum. Hemen Stardew Valley'e gideyim. The Real of Stardew Valley. Valley mi Valley mi?
çemberle başımı yüzümü örttüm ki yanmayayım. <laughs> Amele yanıklarım olmasın. Şöyle
<laughs> Özellikle denize giderken. <laughs> Bütün mahalle toplanır. Daha güçlü bir traktörse daha güzel bir denize gidilir. Erdek'e falan. Erdek'te oturan birisi vardı sanki. Birkaç defa yayına gelmişti. Evet, çok zevkli de yani götü, ay, toton naşlıyor e, tümseklerle giderken. Bir de bunlar hep köy yolu yani, öyle şey değil. Gerçi bu Karabük'e giderken bir e, şey. Neyse, bütün mahalleli yirmi otuz kişi römorkun arkasına. <laughs>
yapıyorum çalışırken. <laughs> Böyle çekiyorum. Şimdi yürüyorum yine. Tarlada catwalk.
O kadar sıcak ki Allah'tan domates falan ya domates olsa bile iyice havasız oluyor o tarlanın altı ve e, böyle yüzün falan çok korkunç oluyor. Şimdi bile öyle.
Ama bu, bu iş, ben aynı zamanda buradan da para kazanıyorum. Tabii. YouTube'a anlatıyorum. Evet Zile yenge, hayırlı olsun da. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi sıramı... <laughs> Ben şimdi sıramı ilerlettim.
Niye gülüyorsun?
Şimdi onları kendim çekemediğim için onları çekeyim dedim. Çünkü kocaman bir ot var onların
Kalafat diye bir yer vardı, evet. Eda Filiz var bir kız. Aa doğru, evet. Doğru, evet, o da.
önünde. Ve bakalım onları nasıl
Adı Zile, Zile çünkü. Zile, Zi- Zeliha değil ama yani Zila falan.
<laughs> kesecek. Hadi. Ve Face'e koymuyorum ben. Face'te kimse görmüyor. Hadi kes.
Burada belge imzalatmamışız.
Kes hadi.
Face'e koyarsan gebertirim diyor.
<laughs> Evet. Mesela <laughs> fasulyeler bu kadar küçük ama karşımıza çıkan otlar gerçekten çok büyük. Boyumuzca ot çıkartıyoruz. Çok zor bir iş.
<laughs> Zile.
Bir şey söyleyeceğim yalnız küfür etmek yok.
Müstehcen konuşmalara bayılırlar.
<laughs> Samet amca demiş o. Anladınız siz artık.
Ama ben bunları nasıl
Bak mesela bir kadın şey yapıyor. <laughs> Daha müstehcen bir küfür ediyor ve diğer kadınlar da gülmeye <laughs> başlıyor sadece <laughs> kadın küfür etti diye. <laughs> Bu çok <laughs> basic bir ve çok kolay bir espri anlayışı değil mi?
koyacağım? Ee, burada da Asiye yengem var. O da benimle birlikte hızlı ilerliyor. Çünkü biz genç işçileriz. Karşımıza çıkan otları <laughs> genç dinamik diyorlar arkada.
Bu da bizim bir akrabamızdı uzaktan.
Ay eldivenlerime bakın. Bunlar üç günde falan oldu ot çekmekten.
Kim feminist yaklaşmak? Anlamadım ben.
O sofralarınıza gelen biber salçaları, biberler
O zamanlar feminizmi bilmiyordum ki. Bilseydim de ayrıca orada ne feminizmi? Gayet güler geçerdim. Yine de güler geçerim.
hep işte buralardan çıkıyor.
Kadınlar, kadın organlarıyla ilgili küfür edebilir bence. Ben bu noktada Hazal Kaya'ya katılıyorum. Yine bir şeyler güldüler herhalde.
Beya niye kendi kendime konuyu Beya ama bir gala olduğum ne kadar belli. <laughs> Neyse. Ee, <laughs> belki duymuyorsunuzdur diye tekrar edeyim. Bize gelen havasından mıdır, suyundan mıdır bilmiyorum ama kafayı tırlatıyor diyor.
Teşekkürler var mesela.
Yalnız ben burada doğdum. Buraya gelmedim. Bakın otu çekiyorum şu an.
Evet, pomaklar sever.
Neyse öyle. <laughs> Şu an su döküyor. <laughs> Tarlanın en küçüğü. <laughs> Tarlanın en küçüğü ben olduğum için aynı zamanda su görevini de üstleniyorum. Böyle sıramı ilerlettiğimde onlara su getiriyorum ve onlar da şöyle su içiyorlar. Yüzlerini göstermeyeyim. Kızıyorlar. Allah. <laughs> Neyse.
Ay omuzlarımın kemikliliği.
<laughs> Yalnız gülüştüm.
Allah'ım sen sabır ver yarabbim. Aa Zilengem ah.
Sen de mi tarlaya gittin Caner? Ne tarlası?
Hadi burada.
<laughs> Hadi moru.
Allah'ım yarabbim. He? Kalmadı Asiye.
Hadi moru.
Ya sanki kim görüyor sizi? Ha, yüzlerinizi çeksem de yani. Ne kadar güzel bak.
Hayır evlilim olmaz. Biz evli barklı çoluk çocuk.
<laughs> Biz evli barklı çoluklu çocukluyuz.
Allah.
<laughs> on iki bin kişi izlemiş.
Allah. Sen bizi boşaltacak mısın? Vallahi bak. Bak. Al gel bakalım.
Zilengeye ver.
Al Dilan beni eve alacağım. Kaçma. Konuş alarak herkes su içiyor. Saf köpek. Sabriyeciğim yemek koydun mu yemek aç kalmadı mı?
Ne yemeği koymuş sor bakalım öğlene.
Komşum tarla bugün bitiyor. Al tarla bitiyor bak bugün akşama kahve yap.
Bugün son günümüz ot kesiminde.
Aa, son günümüzmüş.
<laughs> Ama dört gün sonra da biber toplamaya da gel.
Ha.
Senin anam. Allah bu ne be ya bu?
Evet, Seda ablam benim yengemin kızı. Yani bu tarlada onların denebilir.
<laughs> Ağzımda su püskürttü. Sadece ne yaptığımızı anlatıyordum halbuki. Ama işte farklı geliyor onlara, bilmiyorlar da.
<laughs> Farklı geliyor onlara. <laughs> YouTube mu farklı geliyor, ben mi farklı geliyorum acaba? <laughs>
Asiye
İşte e, Asi yenge yanında hoparlörünü getirmiş. Ay inşallah bu müzik telif yemez ya. Kaldırmak istemiyorum. İşte böyle dans ediyoruz bazen de. <laughs>
Bitmiş dönüyoruz.
Herkese yeniden merhaba.
You okay?
Ee, biz öğlen oldu saat on iki. Biz memur gibi sekiz beş çalıştığımız için hemen molamıza, mola yerimize gidiyoruz.
Ha on ikiymiş.
Allah. Mola yerimizdeyiz. Böyle sofra hazırlanıyor.
Ay gerçekten neyse.
<laughs> Şurada büyük bir karpuz var. Birazdan o kesilecek.
Demagoji ya da ajitasyon yapmıyorum ama şuradaki salata ve yemek ama sekizden on ikiye kadar çalışmışsın.
Şurada bir tane hamak var. Ben
Ne yesen güzel gelir herhalde.
hamağa yatıyorum yemek yedikten sonra.
Hiç yemeği çekmemişim. Keşke yemekte neler olduğunu çeksem.
Ee, soydunuz mu meyveleri?
Meyve yiyormuşuz bir de. Meyve faslı.
Meyve atayım ağzıma be ya.
O kadın da yani e, belki şey falan olabilir.
Yenge sen kaç yaşındasın?
Pomak falan olabilir böyle renkli gözlü, beyaz tenliydi.
Ya elli dört yaşında kadın bakın çalışıyor.
Ay elli dörtmüş.
Siz de orada video izleyin, bir şeyler yapın.
Şu an altmış falan.
elli dört. Çalışa çalışa kızanlarını okuttu burada. Ya şimdi torunu için çalışıyor elli dört yaşında. Zila teyze.
Sorun mu oldu?
Allah. Arkadaşlar mola derken böyle <laughs> masaj, ee, servis.
Masaj terapi. <laughs> Sanki bir de masaj yapıyor. Çimdikliyor orada.
Saat iki. Biz de yine görev alanımıza geldik. Biraz biber toplayacağız. Evet. <laughs> Amcam, amcam bize <laughs> kola getirdi.
Ver cepte.
Şöyle reklam yapayım biraz.
Kola getirdi diyorsun.
Sen Fanta ile kolayı bir mi sanıyorsun? Fatma abla bunlar resim değil, bunlar video ama yayınlanacak, çok kişi izliyor. O <laughs> YouTube'a Samet Deniz yazınca göreceksin videolarımı. Adam niye boşasın seni? Senin gibi kadını bulmuş niye boşasın? Çalışkan. Ay. Herkese son kez merhaba. Biz tarlayı <laughs> bitirdik. Artık yarın izinliyiz.
En sevdiğim şey eve dönüş.
Şöyle kamyonetimize atladık. Gidiyoruz.
Üç çuval da şöyle biber topladık. Salçalık biber, kırmızı. Biber!
Biber Ahmet, biber. Biber Ahmet.
Biber mi?
He, çok güzel biberler.
Ya
Birisi şu an biber soruyor. Şu an
Maşallah Allah'a emanet.
Recep nerede?
Recep'in değil mi? Serdar Deniz'in.
Kimin bunlar?
Serdar Deniz'in.
Aa!
Tabii.
E tamam.
amcam oluyor kendisi.
Kardeşi benim.
Tamam. Kaça bunları veriyorsunuz?
Üç buçuk çuval yüz liraya geliyor galiba. Otuz üç kilo falan oluyor.
Milleti salça yapacak insanlara değil.
Üç. Ahmet. Ben de
Ay çuval yüzmüş falan.
aldım üç tane ya çok güzel yaptım. Biraz güzel.
Ya Nail zaten iki buçuğa veriyor orada da. Pınar Çöp'te.
Ne alayım ben alacağım? Güzel değil Ahmet.
E Nail'den al o zaman.
Ya burada
Ne dilemiş.
Ay güneş çok güzel vuruyor ama.
buraya biber yapsanız diyor. Piyasa
Abim de konuş.
İşte bu video için de son kez merhaba yapmak istemiştim. Ee, soru cevap videosunda sormak istediğiniz sorular varsa çok yakın olduğu için biraz şu an daha yeni yeni düzene giriyor. Baya böyle için çünkü
Burası da babaannemin eviydi. Şu an yıktılar tabii de.
göz altlarım şişik falan. Yani
De- dedem ölmüş müydü o zaman? Galiba ölmüştü. Ben onun odasında yatıyordum.
kelimeleri toparlayamıyorum çünkü uykuluyum altı buçukta. Yani gerçekten tavuklardan <laughs> önce uyandık. Uyandım. Bir şeyler yapabilirim. Ondaki üç
Aa, ne tatlı bir çocuk. Randy'nin videolarda olmaması. Babaannem de videolarda yok mesela. Babaannemi niye çekmedim onu da bilmiyorum. O zamanlar ayaktaydı yani kendi. Ama işte ya dedim ya, çok saçma ve zor zamanlardı arkadaşlar, öyle vlog zamanı değildi yani. Bu videoyu bile bir tane video çekmişim zaten orada. Bu videoyu bile zar zor çekmişim kendi açımdan. Ama evde falan çekebilirdim. Ama dediğim gibi çok kaos, böyle çok kimsenin ne yapacağını bilemediği bir dönemdi. Böyle çok iletişim kurulmayan, sessizliğin hakim olduğu, ben ya da onlar ortama girdiğinde böyle odadaki fil gibi bir şeydim yani. Oradasın ama yoksun ama oradasın. <laughs> Babaannem hep gezdiği için evet yakalayamamış olabilirim. Çünkü ben tam oradayken babaannem kalçasını kırdı ve sonrasında da dört ay falan yatakta, yataktaydı zaten yani. Alzheimer falan da başlangıcı oldu. Başlangıcındaydı zaten de yatağa geçince iyice hızlı ilerledi. Bir üç dört yıl falan yatakta kaldı. Halam ve bizim ev arasında mekik dokudu diyebiliriz. Böyle altı ay altı ay falan. Öyleydi yani. Öyle bir videoydu o zamanlardan. Ama insanın kendini izlemesi çok zormuş. Sanki şimdi çok calm'ıyım değilim ama o zaman böyle ekstra ekstra bir <laughs> şu an çok şey hissediyor insan. Biraz kafa dağıtmak için oyun oynayacağım. Başka bir videomu şu an izlemeyeceğim. Bu yayından kesit alacağım. YouTube kanalımda paylaşacağım. Eğer ilgi çekerse buna benzer bir konsept yaparım. Eski videolarıma tekrar döneriz. Ara ara yayınlarda. Ama çok zormuş.